Merhaba arkadaşlar, Esra'nın Yemek Kitabı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle dolma içi tarifimi paylaşacağım. Gördüğünüz gibi dolma içimizin görünümü kadar lezzeti de çok güzel. Tavsiye ederim. Bütün dolmaların içine uyumlu dolma içimin tarifini şimdi sizlere ön izlemeyi izledikten sonra veriyorum. iki adet orta boy soğanımızı yemeklik bir şekilde doğruyoruz. üç diş sarımsağımızı gördüğünüz gibi ince kıyarak doğruyoruz. Orta ateşte olan tavamıza altı yemek kaşığı sıvı yağ ekledikten sonra soğan ve sarımsaklarımızı ekliyoruz. Bir çimdik tuz serpip güzelce karıştırıyoruz. Ocağımızın altı orta ateşte olacak ve bu şekilde ara ara karıştırmamız gerekiyor. Yumuşayana kadar güzelce kavuralım. Bir yemek kaşığı domates salçamızı, bir tatlı kaşığı ya da bir yemek kaşığının yarısı kadar acı biber salçamızı ekleyip bu şekilde karıştırıyoruz. Salçalarımız güzelce kavruldu. Şimdi bir tatlı kaşığı dolusu nanemizi ekliyoruz.
Bir tatlı kaşığının yarısı kadar acı pul biberimi ekliyorum. Biz biraz acı seviyoruz. Bu şekilde güzelce karıştırıyoruz. Eğer siz acı sevmiyorsanız pul biber eklemeyebilirsiniz. Toplamda beş su bardağı pirincimi güzelce yıkadım. Nişastasını iyi bir şekilde akıttım. Şimdi süzgecimle beraber döküyorum ve bir tatlı kaşığı dolusu tuzumu serpip iyi bir şekilde karıştırıyorum. Bu aşamada altını kısabilirsiniz. Karıştırdıktan sonra iki dakika ara ara karıştırarak kavrulmasını sağlayalım. Dereotumu ve maydanozumu incecik kıydıktan sonra ekliyorum. Dereotu ve maydanozu siz kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi tahtamın yarısını maydanoz, yarısını da dereotuyla doldurdum. Ben o şekilde kullandım. Siz azaltabilir ya da çoğaltabilirsiniz. Az önce gösterdiğim domateslerimi kabuklarını soydum. İnce bir şekilde kıydım, ekledim. Güzelce karıştırıyorum. Arkadaşlar, iç harcımız dolmalarımızı doldurduktan sonra artarsa eğer buzdolabı poşetine koyarak buzluğa koyabilirsiniz. Bir sonraki dolma yaptığınızda onu çıkarıp hazırladığınız iç harcınızı eklerseniz hiçbir sorun yaşamazsınız. Ben her zaman öyle yapıyorum. Artanı buzluğa koyuyorum. Yeni hazırladığım dolma içime çıkartıp ekliyorum. Hiçbir zaman ziyan olmuyor bu şekilde. Evet, ben kabak ve biber dolması dolduruyorum. İç harcımı bu şekilde doldurdum.
Videomu bu kısma kadar izlediyseniz eğer alt kısımda bulunan yorumlar bölümüne videomu izlerkenki düşüncelerinizi yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Çünkü beni izlerken ne düşündüğünüzü çok merak ediyorum. Kanalıma abone olur, beni desteklerseniz, videomu beğeni yapıp bana destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. Gördüğünüz gibi dolmalarımız hazır. Çok lezzetli. Sosumuzu döktük, dolmalarımızı pişirdik. Çok lezzetli oldu. Dolma içimizi bu şekilde yaparsanız, dolmalarınızı bu şekilde de doldurursanız eminim ki çok lezzetli bir dolma olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.